Sevgili arkadaşlar, evet, bizler cerrah olarak bir aile sahibiyiz, çocuklarımız var, sevdiğimiz insanlar var. Ancak çoğu zaman hastamızın dışındaki hiçbir şeyi düşünmememiz gerekiyor. Ve bazı zamanlar hastalarımızın o kadar ihtiyacı oluyor ki her şeyin önüne geçirmemiz gerekiyor. Şuna benziyor, bir kuyunun dibine inen hastamız sizin ipinizle kendini emniyette hissediyor. Ve oradan çıkacağı sırada baktığında aşağıdan yukarıda sizi kendisine yardım edecek pozisyonda olmanızı görmek istiyor. Ameliyattan sonra bazen takip için hastalarımızı yoğun bakımda bir gün, birkaç gün yatırabiliyoruz. Ve burada yanına gidip ziyaret ettiğimizde, kendisinin yanında olduğumuzu ifade ettiğimizde ve tedavisini detaylı olarak takip ettiğimizde, ameliyat sonrasında ziyaret ettiğimizde hastalarımızın güveni çok ciddi artmaktadır. Ümidi artmakta, immün sistemi güçlenmekte ve tedaviye olan inancı çok daha arttığı için tedavi sonrası görmemiz muhtemel olan birçok komplikasyonları görmeden hastalarımız çok kısa bir sürede evlerine taburcu olmaktadır. Şunu unutmayalım, hasta ve hekim ilişkisi son derece kutsaldır. Bunu maddi bir şeyle belirlemek mümkün değil.